Herkese merhaba. Ben geldim. Bugün sizlere ekipman kitabımızın yeni bir serisi değil, yeni bir bölümüyle birlikteyim. Büyü kısmındayız. Ondan önce eğer bugün Discord'umdaysanız ve duyurumu görmediyseniz diye söylüyorum. Bir şey gelecekti. Discord Savaşı'nın ikinci bölümü gelecekti. Ama ben sürekli mikrofona dokunduğum için, yani video boyunca mikrofona dokunmuşum, hareket etmişim. Bu yüzden sürekli takır tukur haşır huşur böyle garip garip sesler çıkıyor. Bu yüzden yani videoyu editlerken bile yani ilk beş dakikasında sinirlerim böyle tepeme çıktı. Hani bir dinleyici, izleyici olarak kendime asla katlanamam. Kendi kendime katlanamadım. Ha, başkası buna asla katlanamaz. Bu yüzden onu bugünlük iptal ettim. Gerekirse üstüne seslendireceğim. Her neyse artık konumuza geçebiliriz. Akıllı asayla başlıyorum. Akıllı asamız, bu arada büyüleri kimlere kullanacaksınız? Büyücülere, e, büyü hasarı vuran hepsini kullanabilirsiniz. Bazı suikastlar, bazı supportlar. Şimdi akıllı asa yetmiş beş büyü gücü ve yüzde beş hareket hızı veriyor. on beş büyü nüfuzu veriyor ve düşmana hasar vermek büyü dirençlerini üç ile on puan arasında düşürüyor. iki saniye sürer ve üç kez birikebilir diyor. Şimdi normal büyü gücü veriyor ama bunda önemli olan pasifi. Biraz büyü nüfuzu var. Çok yüksek bir büyü nüfuzu değil çünkü bundan daha yüksek tam olarak büyü nüfuzunu istediğiniz zaman çıkabileceğiniz başka bir item var. Şimdi bunu eğer gerçekten yani bir tane büyü nüfuzu çıkmak isteyebileceğiniz karakter varsa ya da bir kişi büyü direnci çıktıysa kullanabilirsiniz veya ayakkabılarında vesaire kullanıyorlarsa kullanabilirsiniz. Ee, her daim bu çıkılabilir bu arada. Hani kesinlikle çıkmayın, hiçbir durumda gerekli değil dediğim bir item değil. Ee, ama mesela bir tane daha büyü direnci var. Adalet kılıcı. Karşıda çok fazla büyü direnci olan karakterler varsa mesela iki tank vardır, bir tane de savaşçı vardır ve üçü de atıyorum büyü nüfuzu çıkmıştır. O zaman hem akıllı asayı hem de adalet kılıcını çıkabilirsiniz. Yıldırım copumuz yetmiş beş büyü gücü, üç yüz mana ve yüzde on bekleme süresi düşürme veriyor. E, pasifi de yankı. Yani yankının tam olarak ne demek istediğini gerçekten bilmiyorum ama mantıken okuduğumda ben şu yöne doğru evriliyorum. Şey diye düşünüyorum. Bir tane becerimizin aynı şekli, hali, nasıl desem, hani bir tane vurduğunuzda bir değil iki sayıyor gibi düşünebilirsiniz. Ben öyle düşünüyorum. Her karaktere kullanabileceğiniz ve çok güzel bir item. Ee, sadece pasifinin tam anlamını bilmiyorum. Burada da boşuna sizlere yalan söylemek istemiyorum. Biliyormuş gibi de davranmama gerek yok. Bilen varsa yorumlarda açıklarsa çok sevinirim. Fani zaman yetmiş büyü gücü ve yüzde on beş bekleme süresi düşürme veriyor ve pasifi çok güzel. Öldürme veya asistten sonra kahramanın nihai becerisi yani ultisi bekleme süresi yüzde otuz azalıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Kill veya asistlerde Ultinizin bekleme süresi düşecek. Yani çoğunlukla supportlarda kullanabilirsiniz ve bazı büyücülerde tercih edebilirsiniz. Kan kanatları yüz elli büyü gücü ve beş yüz can veriyor. Oyunun en pahalı büyük karak büyü itemi. Aynı zamanda eklenen her bir büyü gücü puanına karşılık bir buçuk can yeniliyor. Bunu oyunun en sonlarında çıkmayı tercih edebilirsiniz. Veya bir dayanıklılık, bir, e, savunma itemi çıkmak yerine bunu tercih edebilirsiniz. Dediğim gibi oyunun en çok büyü gücü veren itemi. Ama hani bunu biriktiresiye kadar itemsiz kalmaktansa oyunun mesela atıyorum bazen, e, oyunlar yarım saat kırk dakika falan sürüyor ya, o durumlarda full item oluyorsunuz ve hani paranız boş boşuna birikmeye başlıyor ya. Hani mesela iksir alacak duruma falan geliyorsunuz. O zaman bir item satıp onun yerine bunu tercih edebilirsiniz. Paranız çok olduğu durumlarda. Daha sonra kader saati altmış büyü gücü, altı yüz on beş can ve altı yüz mana veriyor. Şimdi bu canından ve manasından kaynaklı olarak, e, cana ve mana değerlerine sahip olmak istediğiniz karakterlere çıkabilirsiniz. Bunu bazı tanklarda çıkabiliyoruz bu arada. Örneğin Hylos gibi. Ben Hylos'u çıkıyorum çünkü Hylos aynı zamanda büyü hasarı da veriyor biliyorsunuz ikinci skill ile. Pasifi her otuz saniyede bir en fazla on kere olmak üzere otuz can ve beş büyü gücü artırır. Aynı zamanda belirli bir sürenin sonunda yüzde beş büyü gücü ve üç yüz puan mana kazandırıyor. Bu gerçekten hmm, çok güzel ve çok beğendiğim bir item. Genel olarak mana ve cana ihtiyacınız olduğunda oyunun ilerleyen safhalarında base'e gitmenize gerek kaldırmayacak itemlerden bir tanesi ama bunu da her her büyücüye tercih etmeyin bence. Bu arada oyun bunun videonun sonunda kendim kullandığım büyücülere kullandığım build'leri de size göstereyim. Bu arada keşke diğerlerini de gösterseydim ama neyse, yapacak bir şey yok. Felaket tellalımız. Felaket tellalı. Tellalı. <laughs> yetmiş büyü gücü, yüz mana, altı mana yenileme ve yüzde on bekleme süresini düşürme veriyor. Şimdi pasifler önemli biliyorsunuz çoğunlukla. Beceri kullandıktan sonraki üç saniye içerisinde bir sonraki temel saldırı büyü gücünü yüzde yüz yirmi oranında, e, ek gerçek hasar veriyor. Bekleme süresi bir buçuk saniye, ayrıca kısa bir süre için yüzde on oranında hareket hızı kazandırıyor. Şimdi bunu genellikle nasıl karakterlere çıkmanız gerekiyor biliyor musunuz? Skill kullandıktan sonra böyle vurabileceğiniz karakterlerde. Karina'da mesela. Anlatabiliyor muyum? Skill de kullanacaksınız, düz de vuracaksınız.
Hani çünkü neden biliyor musunuz? Gerçek hasar vuruyor. Ben böyle düşünüyorum. Bunu da geçiyorum. Parlayan asa yetmiş beş büyü gücü, dört yüz can ve beş hareket hızı veriyor. Neredeyse bütün büyücülere ve, e, çıkabilirsiniz gerçekten. E, genellikle bu build'lerde zaten benzer oluyor. Pasifi yakma, beceri hasarı hedefleri üç saniye yakarak saniye başına max, hedefin maksimum canının yüzde bir kadarını büyü hasarı olarak verir. Kısa sürede aynı hedefe birkaç kez hasar vermek hasarı en fazla yüzde iki arttırır. En az on hasar verir. Yani bunu biliyorsunuzdur zaten. Bir karaktere vurduğunuzda, skill ile birlikte vurduğunuzda bir yakma becerisi çıkıyor. Hani bu yakma ile birlikte karakter bazen yakmanıza vesaire de, e, ölebiliyor. Aynı zamanda verdiği can ve büyü aynı zamanda hareket hızı da güzel. Bence bütün supportlara gidecek bir item. Yani bütün supportlar, supportlar derken bu arada destek kahramanlarından bahsetmiyorum. Ee, örneğin mid'e aldığınız support olarak Valir, e, ondan sonra mid'e aldığınız support, Kagura, Fasha, yani o tarz şeylerden bahsediyorum. Gidip de Angela'ya bunu almanın <laughs> pek bir mantığı olduğunu düşünmüyorum ama Buz Kraliçesi'nin değneği. Bunun da pasifi çok güzel. yetmiş beş büyü gücü, on büyülü can çalma, yüz elli mana ve yüzde yedi hareket hızı. Şimdi pasifi bir düşman kahramanın becerilerine hasar vermek hedefi yüzde on beş oranında yavaşlatır. Bu etki üç saniye sürer, iki defaya kadar birikir. Yani ne demek biliyor musunuz? Bir beceriyle bir karaktere vurduğunuzda yavaşlayacak. Supportlara yine çıkabilirsiniz. Bunu çok fazla büyü, büyü hasarı olarak vurmasını istediğiniz büyücüleri değil de çoğunlukla yanında support olarak oynadığınız karakterlere çıkabilirsiniz veya bazı büyücülere çıkılabilir. Örneğin Change gibi. Change'in ultisiyle birlikte hem slow verip ultisinden kaçmasını engellersiniz. Ee, hem de yeterli bir şekilde güzel hasarlar çıkartabilirsiniz. Konsantre enerji yine yetmiş büyü gücü veriyor ve yedi yüz can veriyor. Yine savunma itemleri gibi bir durumu var can verdiği canla. Ama tabii ki bunu herkes biliyordur. Can çalma. Düşman kahramanı öldürmek de yüzde on can tazeliyor. Şimdi bunu çıkmanızın şöyle bir şeyi var. Bu can çalma itemlerini ani hasar veren büyücülere çıkmak çok mantıksız. Çünkü ani olarak bir hasar veriyor ve çok az bir canınız yenilenecek. Atıyorum bunu Eudora'ya çıkmak aşırı mantıksız. Çünkü yani Eudora'dan, Eudora'nın attığı skill'lerle çalabileceğiniz canlar çok yani az, anlıyor musunuz? Sürekli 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 dürtebileceğiniz skill'lerinizle birlikte sürekli hasar vereceğiniz karakterlere çıkabilirsiniz.
Örneğin Kagura gibi. Kagura ile mesela ne yapıyorsunuz? Sürekli şemsiyenizle hasar veriyorsunuz, ultinizle hasar veriyorsunuz. Anladınız mı demek istediğimi? Genelde o tarz sürekli hasar veren büyücülere çıkmak çok daha mantıklı. Kutsal kristal yüz büyü gücü veriyor. Kan kanatları yerine çıkabilirsiniz. Erken oyunlarda dipnot. <laughs> Melih'ten de öğrendiğim bilgileri kullanarak söylüyorum. Teklemeniz gereken kişiler varsa karşı takımda o zaman çıkmanız gerekiyor. Ee, erken oyunda mıydı, geç oyunda mıydı hatırlayamıyorum şu an. Ama erken oyunda olması lazım. Erken oyunda karşıdakine çok rahat bir şekilde teklemek için kullanacağınız bir item. Büyü saldırısı da zaten yirmi bir ile otuz beş yani yüzde olarak arttırıyor. Böyle bir item. Bunu ben şu kan kanatlarının yavrusu olarak görüyorum bu arada bunu. Adalet kılıcı altmış beş büyü gücü veriyor ve yüzde kırk büyü nüfuzu veriyor. Ayrıca e, can yüzde yetmiş değerinden yüksek olduğunda eşsiz bonus etkisi yüzde otuz oranında artar. Yani bu gerçekten tam olarak karşınızda tankımsı karakterler, büyü direnci olan karakterler olduğunda onları teklemeniz için e, çıkmanız gereken bir item. Esaret kolyesi. Şimdi büyüdeki önemli itemlerden bir tanesi bu. E, Esaret kolyesi altmış büyü gücü, yüzde beş bekleme süresi düşürme ve yüzde on büyülü can çalma veriyor. Ama pasifi çok önemli. Beceri hasarları düşmanın yenilenme etkisini üç saniye boyunca yüzde elli düşürür. Bu ne demek biliyor musunuz? Karşıda siz büyücüsünüz ve karşıda can çalma yeteneği yüksek karakterler var. O zaman bunu çıkmanız gerekiyor. Örnek veriyorum Ruby gibi. Örnek veriyorum savaşçıların çoğu bu arada çok rahat bir şekilde can çalabiliyorlar. Esmer gibi karakterler var, varsa karşı takımda kesinlikle bu itemi büyücü yapsanız bunu kesin çıkın da hani büyücü olarak kullanıyorsanız bir karakteri ve başından e, hakkından gelemiyorsanız da bunu çıkabilirsiniz. Cennet tüyünü gerçekten yani kimse de görmüyorum <laughs> o ya da şey diyeyim, kullandığım hiçbir karakterde kullandığım hiçbir karakter bu itemi istemiyor. altmış beş büyü gücü, yüzde otuz saldırı hızı ve yüzde beş hareket hızı kazandırıyor. E, temel saldırılar hedeflere kahramanın büyü gücünün yüzde kırk kadarına ekstra büyü hasar veriyor. Aslında güzel bir item. E, ama saldırı hızından dolayı sürekli sürekli yani nasıl desem A D C'ymiş gibi sürekli hasar verecek olan bir büyücü de kullanılması gerekiyor. Onlar da çok az. Yani örneğin Belki Karina'ya, belki Change'e, hani çok bir iki tane karaktere gidebilecek bir şey. Ama mesela ben Change'e Cenetü'yü çıkmak yerine saldırı itemlerinden fırtınayı çıkıyorum. Örnek olarak bunu verebilirim. Kar sopası yine aşırı aşırı önemli bir item. Ve LoL'deki ismi bu itemin Zonya'ymış arkadaşlar. Eğer size birisi Zonya çık veya Zonya tarzı bir şey söylüyorsa o ne diye düşünmeyin. Aha Zonya bu. Job dediklerinde de mesela yıldırım jobu. Yan-, yankı dediklerinde de yıldırım jobu. <laughs> Tamam mı? Böyle garip isimleri var. Ben de öğrendikçe söylüyorum size. Şimdi bunun, e, özelliği yine pasifinden ama altmış büyü gücü ve yüzde yirmi be-, yüzde değil, yirmi beş fiziksel savunma ve dört yüz can veriyor. Ama özelliği şöyle. Donmuş. Böyle skill'lerinizin tepesinde böyle bir şey çıkıyor. Bir item. Bunun itemi, bunun sembolü. Ve kullandıktan sonra donma durumuna geçiyor. Kahramanlardan kahraman hiçbir şey yapamıyor. Siz hiçbir şey yapamıyorsunuz. Skill'leriniz falan her şey sanki şey gibi düşünebilirsiniz. Stun yemiş gibi oluyorsunuz. Ancak tüm hasarlara ve negatif etkilere bağışıklık kazanır. iki saniye sürer. Beklemesi de yüz saniyedir. yüz saniyede bir bu itemi, e, bu pasifini kullanabiliyorsunuz. O donma şeyine basarak iki saniye boyunca ne hasar verebiliyorsunuz ne de hasar alıyorsunuz. Bazen arkadaşlarınızın yetişmesi için kullanabilirsiniz. Bazen, e, ani hasar vuracak kahramanlardan kurtulmak için kullanabilirsiniz. Örneğin karşınızda Gus varsa tercih edilebilecek bir item. Ee, onun dışında skill'leriniz hani dönmesine sağlar falan. Böyle tılsım, bunu da artık hiçbir karakterde görmüyorum. Ee, elli büyü gücü, iki yüz elli can ve yüzde yirmi bekleme süresinde düşürme veriyor. Pasif olarak da her, e, on saniyede maksimum mana manasının toplamda yüzde on iki kadarını yeniler diyor. Aslında çoğunlukla hızlı bir şekilde mana yenileme, çok az büyü gücü, çok az can ve güzel bir bekleme süresi düşürme veriyor. Daha fazla büyü gücü, daha fazla can veren karakterler varken ve blue buff gibi bir buff varken buna artık hiçbir karakter çoğunlukla ihtiyaç duymuyor diyebilirim. Şimdi size kendi kullandığım büyücülerin build'lerini göstereceğim. Kagura'da bu ortadaki build'i kullanıyorum. Aşağıda yukarıdaki itemi kullanıyorum bu arada. Yani anlık olarak S S alırsınız, hepsini tek tek okumayayım, gerek yok. Boşuna uzar video. Ee, daha sonra Valir böyle bir item. Change'de bu yukarıdaki itemi kullanıyorum. Yine bu arada Change'de de güzel oranlarım var. Selena'da Selena'yı şu an support olarak kullandığım için yukarıdaki build. Geçen Selena videomda yanlış build'i kullanmıştım. Doğrusu bu.
Onun dışında kullandığım başka bir karakter yok ama Lunox'un build'i de şu an kullanımda olan şekilde genelde bu büyücüleri kullanıyorum. Onlar dışında pek bir büyücü kullanmıyorum. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım size yardımcı olmuşumdur. Benim de yanlışlarım olmuş olabilir. Yanlışlarım olduysa yorumlarda düzeltirseniz hep birlikte bilgilenelim. Ben de öğrenmiş olayım. Sonuçta bu oyunun yapımcısı ben değilim. <laughs> O yüzden benim de yanlışlarım olabilir. Ee, gelecek videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.